Geek İmparatorluğu'na hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Deniz San ve bugün arkadaşlar mübarek bayram, biliyorsunuz önümüz bayram. Ne bayramıydı? Kurban bayramıydı. Evet. Bugün işte ekibimiz olarak şu camı ben kapatmamıştım ya. Neyse işte.
Bırak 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 kalsın.
Tamam, fark etmez. İşte Safa var yanımda işte. Safa el versene. Ha, el sallasana ha.
Ses çıkart oğlum, <laughs> öyle kaldı robot gibi.
İşte Yunus var her zamanki gibi. Güzel bir kadromuzdayız işte böyle.
Selamünaleyküm.
Arkadaşlar bugün işte Safa yeni çıkan fragmanlar hakkında az bir şey konuşalım mı?
Devam edelim. 15 Ekim'de Sword Art Online'ın yeni filmi geliyor. Yayınlanıyor tüm dünyaya. Ne zaman çevirirler bilmiyorum ama yayınlanıyor 15 Ekim'de. Evet, bu kadar.
Arkadaş şimdi işte Aquaman'in fragmanına bir bakıyoruz. İlk önce. Daha siz göremiyorsunuz da.
Aa, ben onu izledim lan.
Aquaman'in fragmanını siz nasıl buldunuz mesela? Ben açıkçası çok güzel buldum.
Ben hatırlamıyorum.
Yani
Şeyi hatırlıyorum. Shazam'ı hatırlıyorum.
Shazam güzel ama
Bu arada bir yer gelecek, ben sana söyleyeceğim.
neresi? İstersen az bir şey izlesin ama.
Bir dakika dur baba. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Ha, şu çocuk var ya.
Hı.
Şey. Türkmüş.
Türk müymüş bu çocuk?
Ha.
Oo,
CC.
Şu camdaki çocuk, hani camdan böyle köpek balığı
CC.
Ha, bu işte bu.
geliyor. Aquaman'in çocukluğu. Türk.
Ha.
Wow, bilmiyordum.
Üf, Samanyolu.
As bayrakları as as. Şimdi Aquaman çocuk muymuş?
Bu Aquaman. Yani çocuklu işte. Burada işte Black Manta ve ekibi var değil mi?
O kadar bilmiyorum.
Desene bizim oradan çıktı bile Aquaman.
Black Manta ve ekibi. Aa, Aquaman Atlantis'te zaten biliyorsun bizim okyanuslar falan filan. Neyse tamam. Mera bacımız güzel ama ya bayağı. Bu
Aquaman'in kardeşi değil mi?
kardeş de Orm'du galiba adı. Orm.
Bilmiyorum, ben liste o kadar bilmiyorum.
Bir tane daha isim vardı ama. Orm'u da güzel yapmışlar. Bir de yeni gelen figürleri acayip güzel olmuş da. Şu şeyde gördüğümüz, Justice League filminde gördüğümüz aha Atlantean Royal Guard'lar işte. Yani Atlantean Royal Guard'lar yani figürleri çok güzeldi açıkçası ama onları bir multiverse kıvamında daha bol eklemli ve daha kaliteli yapsalarmış bence daha güzel olurdu. Şimdiki daha tabii figürler daha oturmadı bile yani. Daha şu oyuncakçılarda satılan şeyler bile daha oturmadı ama bayağı film güzel de görsel efekt açısından bence açıkçası aşırı güzel bir fragman yani ve aşırı güzel bir film olacak daha doğrusu. Yani fragman böyle böyle güzel bir şey yani bayağı.
İyi Türk abi.
Poseidon'umuzda Mera'yı ben karada ilk defa gördüm ya.
Bu kadın da efsane abi.
Ha.
<laughs>
Şu
Evet.
Şu Black Manta yüzünü gördük.
Black Manta. Anladın mı?
Yalnız o.
Anladın mı şeyi? Böyle yapıyor yani. Bu hareket yapmayan kim var? Wonder Woman yaptı. Zaten Wolverine hareketiydi bu. Deadpool yaptı. Black Manta yaptı.
Ya öne gelen yapıyorum. Ben de yaparım açıkçası böyle.
Oğlum burası çok saçma lan.
Ha.
Ne alaka?
Ya eğlencesine falan yapmışlar işte.
Merhaba hocam.
Devam. He.
Şimdi Shazam'ın fragmanına da az bir şey bir göz gezdirelim. Vaktimiz de malum dolmak
Aynı ben. Shazam aynı şey bana olsa aynı tepki verir.
Ha.
Arkadaşlarım bile aynı tepki verir.
Hmm.
Oha ne oldu lan sana?
Ya arkadaşlar Shazam'ı ben pek fazla beğenemedim ya, bilmiyorum. Filmini izlesem aslında beğenirim ama fragman olarak
Ama ben
Make sure you make him feel at home.
They seem nice, but don't buy it. It gets real Game of Thrones around here.
ben çok etkilenmedim açıkçası Shazam'dan.
Dude, just messing around. You look at me and you're like, why so dark? You're a disabled monster. You got it all.
Altı ile söyledi.
If you could have one superpower, what would you pick?
Saniye.
Everybody chooses flight. You know why?
Aynen.
They can fly away from this conversation. No, because heroes fly.
What, you need your fake family to stand up for you?
İlk işim o çocuğu havada uçardım öyle alıp.
Oğlum sakin ol. Aquaman de kavgayla başladı. Kavgayla kovaladı, sonra gücünü keşfediyor, anladın mı? Yani nasıl diyeyim?
Hacı Aquaman aslında öyle başlamıştım. Aquaman.
Hayır hayır hayır. Mesela Aquaman bayağı bir dövdüler onu, toparladılar yani biraz orada. Orada bir şey oldu, gücünü keşfetti, fark ettin değil mi sen? Burada da metroya biniyor, metroya bir şeyler oluyor. Şu an DC'ye pek hakim değilim zaten.
Evet.
Metroya bir şeyler oluyor kanka.
Hı hı.
Oradan gidiyor, oradan yeni gücünü görüyor. Yeni yani güçlü
Evet. Hacı aslında Aquaman aga orada hani çocukluk halini bahsediyorsun değil mi? Hani itmişler falan ya. Aslında aga orada senin dediğinde zaten biliyordu yani gücünü.
Ha. Aquaman.
Sadece yani kullanamıyordu. Kullanmıyordu. Ama ben veletken gelince millete mi dövsün yani, o yüzden yani.
You're the only person I know that knows anything about this Caped Crusader stuff.
Yani açıkçası
Burada da şey bana saçma geldi ya.
It's crazy, right? What are your superpowers?
Kostümün şeyi.
Şişme kıyafet.
Superpowers, dude? I don't even know how to pee in this thing.
Yani süper kahraman olunca büyüyor.
Shazam'ın.
Süper kahramandan çıkınca küçülüyor.
Can you fly?
Ya aslında şimdi yani biraz ne bileyim.
O biraz saçma geldi.
You okay? Why are you talking?
Shazam'ın ben en çok Injustice versiyonunu çok beğeniyorum. Ondan sonrasında işte hacı bu filmdeki kostümü çok güzel uymuş.
You know, I don't think that's gonna buff out.
O filmi
Ama kostüme tip çok uymamış ya. Tip az biraz daha şey olabilir mi?
Yine de olmuş be.
Ya güzel olmuş zaten. Ondan bahsediyorum ya. Injustice'dan sonra en çok beğendiğim bu oldu diyorum. Adamın tipi az biraz daha bir ciddi olabilirmişti yani, ondan bahsediyorum.
biraz makara olmuş. Ben bunu izlerim.
Ya işte o yüzden makara olmuş yani.
O yüzden ben izlemeyeceğim.
Oğlum burası çok soru birden ciddileşiyor ya.
Ha.
Çikolataları almış.
Ben tutarım.
Yani yazın güzel. Şimdi gelirsek sırada <coughs> Warner Bros'ta Godzilla var.
Onu hiç izlemedim.
Hiç izlemediniz mi? İlk defa ben izlemiştim de.
Ölürüz işte oğlum ya bir tane. Godzilla dinozordu değil mi? Kocaman.
Yok.
Robot dinozor.
Yo, robot.
Yok canım.
Değil miydi?
Vay anasını.
Yok.
Ben öyle bir şeyler hatırlıyorum.
Neydi kanka? Mutant evrimleşmiş neydi lan o? Kertenkele mi? Onun gibi bir şeydi.
Onun gibi bir şeydi.
Anladın değil mi?
Hı hı.
Hatta bir tane Godzilla filmi de vardı. Ben ismini hatırlamıyorum. Çünkü 3 tane de Godzilla filmi var.
Hı hı. Evet.
Bildiğim kadarıyla. Görsel
Yakında bir yerde de aslında Godzilla şeyi de çıkartmamız lazım. Seri falan Godzilla tanıtım. Şu film evren tanıtım şeylerini de biraz daha güzelleştirip.
Bu arada şey değil mi? Kong Kafatası Adası.
Onu izlemedim ben ya, daha izleyemedim. Ama o da güzel.
Bir şey olacakmış. Kong ve King Kong vs Godzilla olacakmış sonraki film.
Güzel olur ya.
Ya ben bildik mi kazanır? Bence Godzilla kazanır.
Tabii oğlum, King Kong diye şöyle bir şey yapacak.
King Kong en son ölmüştü galiba ya.
Kanka yeni çıkan.
Ha yeniden başlattılar.
Ha.
Oğlum ben çok uzağım. <laughs>
Rebirth yaptı. Rebirth mi diyorlar? Rebirth.
Rebirth yeniden doğuş oluyor.
Reborn olabilir.
Tam şey
Yeniden doğuş.
Rebirth deniyor.
Bu fragmanı çok güzel ama.
Hmm.
Çok güzel var.
You are out of your goddamn mind.
You're a monster. I'm sorry. You're a monster. I'm sorry.
Şimdi tahminen bak yine yenecekler anlamadım ne biliyor musun? Bak dünyanın 3'e evrilmiş, tamam mı?
Evet. Bak Godzilla bu.
Bu kadar güçler nasıl yenebiliyor? Muhtemelen yenecekler çünkü bunu. Değil mi?
Evet. Hacı ama geçen seferdekinde aga
King Kong bunu hayatta yenemez ha söyleyeyim.
fragman falan bu kadar inceledik. Güzeldi. Şimdi şöyle malum önümüz bayram biliyorsunuz. Aa, bu arada Clone Wars'ın fragmanı da çıkmıştı. Onu Eren abiyle çektiğimiz videoyu atmadım.
Atarım bugün atarım.
Hatırlıyorum.
Neyse tamam onları neyse boş ver işte. Şey diyordum size şimdi.
Baskın, baskın.
Geldik artık videomuzun sonuna. Eren Tığ, iyi bayramlar. Berkcan Akkoyun, iyi bayramlar. Safa Enes, iyi bayramlar. <laughs> Merak etme oğlum, şey yapmayacağım işte. Evet buradan arkadaşlar ekibimizden adamları söyledik. Emirhan Efe iyi bayramlar. <laughs> Tamam. Şimdi telif yemeden evet.
Herkese iyi bayramlar, görüşmek üzere.